Buharada gül var mı? Yahu ya Mevlam. Buharada gül var mı? Yahu ya Mevlam. Bundan ala yol var mı? Hu, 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 Mevlam. Bundan ala yol var mı? Hu, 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 Mevlam. Açıl cennet kapısı yahu ya Mevlam. Açıl cennet kapısı yahu ya Mevlam. Sofilere yer var mı? Hu, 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 Mevlam. Sofilere yer var mı? Hu, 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 Mevlam. Buharada nar tane yahu ya Mevlam. Buharada nar tane yahu ya Mevlam. Açılır tane tane hu, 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 Mevlam. Açılır tane tane hu, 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 Mevlam. Dünya dolu pir olsa yahu ya Mevlam. Dünya dolu pir olsa yahu ya Mevlam. Seydam Sultan bir tane hu, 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 Mevlam. Seydam Sultan bir tane hu, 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 Mevlam. Murat sen ne söylersin yahu ya Mevlam. Murat sen ne söylersin yahu ya Mevlam. Yer içer hep gezersin hu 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 Mevlam. Sofiliği bilmezsin hu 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 Mevlam. Dervişlik kolay değil yahu ya Mevlam. Sofilik kolay değil yahu ya Mevlam. Çalışmadan istersin hu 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 Mevlam. Çalışmadan istersin hu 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 Mevlam.